Merhabalar, Baharın Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün çok beğenilen ve tarifi istenen çıtır çıtır bir börek tarifi vermek istiyorum. Bu kol börek tadında çok lezzetli bir börek oluyor. Kimse size normal yufkadan yaptığınızı anlamıyor. Diyorlar ki işte baklavalık yufkadan mı yaptınız? Hayır, normal yufkadan yaptık. Nasıl mı? 3 tane yufkadan bir tepsi börek çıkartıyoruz. Nasıl yapıyoruz? Şu şekilde yufkamızı ikiye böldüm. Yani bu bir yufkanın yarısı. Gerçekten de büyük. Yufka normalde yuvarlak ya, ben yarısını bölüyorum ortadan. Bu şekilde yarımını koydum. Her tarafını yağladım. Bir tarafını şöyle attım. Şimdi size bir önceki videom güzel olmadı. İkinciyi çekiyorum. Normalde şu şekildeydi. İçine harcını koydum. Yarım ucundan ve başlıyorum çevirmeye şu şekilde. Bunu bu şekilde yaptığımız zaman buraya kadar getirdiğimizde ortadan ikiye ayırıyoruz ve tepsimize diziyoruz. Şu an devir ekonomi devri bayanlar. Ne yapıyoruz? Normalde önceden ben bir yufkadan yapıyordum. Yufkayı tamamen açıyordum, yağlıyordum. Bir kenarına şöyle hafif koyup içine koyup sarıyordum. Şimdi ne yapıyorum? Yufkayı ortadan bölüyorum. Yani normalde bir yufkadan iki kol böreği çıkaracağınıza 4 tane çıkarmış oluyorsunuz. Yani tepsimizi doldurmuş oluyoruz. Daha çok misafire yetirebiliyoruz. Tasarruf yapmış oluyoruz. Azı çoğaltabiliyoruz. Bu taktiği de pratik bilgi de size vermek istedim. Dediğim gibi normalde koca bir yufkadan sarıp böldüğünüz zaman iki tane çıkacak ama biz yufkayı ortadan böldüğümüz zaman onu ayrı ayrı sarıp iki parça yaptığımız zaman bir yufkadan 4 tane çıkıyor. Ben de burada 3 yufka kullandım ve daha çok tepsimi doldurmuş oldum. Bunu da sizinle paylaşmak istedim. Dediğim gibi bu şekilde sarıyoruz. Bunu da ikiye böleceğiz ve tepsimize yerleştireceğiz. Üstüne de gördüğünüz gibi yumurta kırdım. Bunu da israf etmiyoruz. Yarın sabah ben bunu kahvaltıda kıracağım. Yumurta biraz kaşık sarısından aldım. Çok olmasın. Tam bütün sarıyı koyarsanız kokar. Sıvı yağın içine koydum, karıştırdım. Şimdi bunun için sakladım birazcık. Diğerlerinin üstüne sürdüm. Her tarafına güzelce yedirdim. Bu şekilde. Sonra üzerine de susamla ve çörek otunla serptim. Bunun püf noktası da hanımlar, soğuk fırına koymayacağız. Sıcak fırına koyacağız. Şu an benim fırında elmalı turtalarım var. Bu akşam misafirlerim var. Arkasından da sıcak sıcak fırına bu böreklerimi atacağım. Dediğim gibi çıtır çıtır olacak. Size bir sonraki videomu da atacağım. Piştikten sonra bir tane daha video çekeceğim bugün. Eğer izlerseniz kanalıma gidip o videomu da bakabilirsiniz. Gerçekten kim yerse tarifini istiyor. Kimse inanamıyor hazır yufkadan olduğuna. Günlük yufka olacak. İyi günler.